Ne oldu oğlum?
Sisleri karşıma böyle yapıyorum. Ama sen de böyle karışıyorsun. Böyle kar yağsın işte. Kar gibi oluyor işte. İnşallah anlasın da niye bağırıyorsun? Duyuyorlar ya. Utanıyorsam utanıyorum.
O zaman rahat dur sen de. Tamam mı?
Sen ne yap?
Deli misin nesin ya? Çocuğun kafasına niye onlardan döktün? Bak. Bak her yerine döktün. Bak.
E kar makinem o benim. Dur şur, şurada.
Gözün, gözüne ne oldu gözüne? Niye morardı?
Dur dur şurada. Sen
Gel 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 anlat gözüne ne oldu çabuk.
anlatacağım ama şurada sisler var.
Ana anlatsana. Çabuk.
Göz, gözüme, e, gözüme, göz, annem gözümü, annem gözüme boyadığı için oldu. Şimdi
Oğlum Ege Ege ne yaptı gözüne Ege?
e, vurdu cezveyle.
<laughs> Ege sen ne yapıyorsun lan?
Şimdi, şimdi onu almalıyım.
Ege. Ulan bunları bir dışarı çıkartayım dedim. Anam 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 anam. İnsan azmanları. Boran gel, arabalar gelir. Ege yapma oğlum.
Onu almalıyım baba. Benimle gel, benim peşimden. Oradaki sisleri almalıyım. Onlar benim kar makinem çünkü.
Tamam. Örümcek adasına mı?
Evet, örümcek. Gel. Bundan gel. Hop. Zaten kilosu gitmiyoruz değil mi?
Yok. Ege yapma. Ver şunu be.
Kar yağmaya başladı. Şimdi kar yağıyor. Örümcek adası çok güzel. Şimdi kar yağıyor. Kar durdu. Şimdi yağmur yağıyor. Yağmur durdu.
Boran gözünü kim morarttı oğlum?
Kardeşim.
Ne yaptı?
Mulat'tı. Kal kal kal.
Ege ağzına mı attın onu? Bakayım. Ege Ege Ege. Sahip çık.
Kardeşim, burası örümcek adası, dikkat et. Şurada çam ağacı var. Oraya doğru gidiyor. Şimdi dikkatli ol. Yoksa zehirleniriz.
Sahip çık kardeşine.
Ya da o ağaç çok faydalı.
Ha düştü.
Suyundan bir.
Kaldır la kardeşini. Çorabı da düştü. Vay anasını ya.
Şimdi kalk. Kalk.